Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dostlar dördüncü kışlamızda basıp sadece bakın şu an üç tane kışla devre dışı. dördüncü kışlamızda basıp sadece kara iksirli askerlerle saldırı yapacağız. Şimdi şuradan yaklaşık bir nokta dört milyon ganimetimiz var. Bunu iki milyonun üstüne çıkarıp arkadaşlar artık sadece kara iksirli askerlerle saldırı yapacağız. Bakalım nasıl olacak bu bir hafta boyunca. Aslında dört mü beş gün sürüyor. Bakalım şuradan. dört gün sürüyormuş. Bu dört gün boyunca zaten şunlar bitti. Bir nevi üç gün boyunca sadece kara iksirli askerlerle saldırı yapacağım. Şimdi şuradan orduyu kontrol ediyorum. Gayet güzel. Şuradan saldırıyı hemen başlatalım. Güzel bir köy çıksın karşımıza. Geliyorum ben. Bu arada arkadaşlar videonun başındayken de söylemek istiyorum. Ee, YouTube şu an nedense ne hikmetse kimseye bakın hiç kimseye bildirim yollamıyor. Bu arada güzel bir ganimet geldi, buna saldıracağım. Arkadaşlar hiç kimseye bildirim yollamıyor. Bildirimleri gelen var mı? Hani telefona bildirim gelen varsa yorumlar kısmına gelebilir mi acaba? Merak ediyorum kimlere bildirim geliyor, kimlere gelmiyor. Çok merak ediyorum. Abi yoksa videolar çok kötü izleniyor. Normalde bildirim attığı zaman yirmi binin üstüne kadar çıkıyor ama bildirim yollamadığı zaman üç dört bine kadar düşüyor arkadaşlar. Neyse biz saldırımızı başlatalım buradan. Gayet güzel. Şuradan yolla abi, yolla yolla, büyücüleri de yolla. Şu bildirim sorununu çözmemiz lazım, yoksa aksi takdirde bayağı sıkıntıya gireceğiz arkadaşlar. Şuradan yolla abi. Şuradan da yolla atıcıları, gayet güzel. Şimdi içeri doğru bir yönelsinler bakayım. İçeri doğru bir yönelin, hop. Tamamdır. Şuraya bir öfke büyüsü atayım abi. Direkt içeri parçalasınlar. O duvarları bir yıkamadık ya. Çok saçma sapan attım. Yani ciddi söylüyorum, içeri saçma sapan girdik. Neyse şuraya da bir öfke büyüsü at abi. Şuraya bir şifa büyüsü atacağım. Şu zehir büyüsünü hemen kraliçenin üstüne yolla. Gayet güzel, kraliçeyi de hızlı bir şekilde aldık. Şuraya bir şifa büyüsü, şifa büyüsü, şifa büyüsü. Nereye bir dondurma atsak? Nereye bir dondurma atsak düşünüyorum da. Şuraya bir dondurma abi. Şuraya bir dondurma at. Hızlı bir şekilde parçalasınlar orayı. Gayet güzel. Şimdi buradaki atıcılar iyi vuruyor. Eyvallah, orada bir sıkıntı yok. Ancak oha lan, görmemiştim bak bu büyücüyü ya. <laughs> Abi büyücüyü görmemişim, hemen şuradaki enkaz alanının içinde hala. Barbar Kral'ın özelliğini son saniyede bastım lan. Son saniyede Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Neyse. Şu an altın kaldı. Altınlık pek işimiz yok. İksir de almamız gereken ve iksiri de aldık. Merkez binayı da aldık. İki yıldız temizinden güzel bir saldırı oldu. Hemen savaşı bitir diyelim. Arkadaşlar o bildirim sorununu çözmemiz gerekiyor. Bildirim sorununu çözemezsek gerçekten sıkıntıya gireceğiz. Yani ya açmayanlar varsa da o çan işaretine, zil işaretine basaraktan bildirimlerini açabilirler. Şimdi bir saldırıda ejderlerle yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır ejder saldırısı yapmadım. Şuradan iki yıldırım, bir öfke, bir de duvar yıkıcı, duvar yıkıcı deprem büyüsü almak istiyorum. Hadi bakalım, şuradan da kışlaları da hızlandır abi. Şuradan hızlı inşaatçılar değil. Nereden lan? Bir tek kışla var. <laughs> Abi bu kışlayı da hızlandıralım hızlı bir şekilde. Askerlerimiz çıksın. Saldırılara devam edeceğiz. Şimdi dostlar buradaki bir köy var. Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama saçma sapan bir cümle kurduğumu biliyorum. Burada bir köy var. Buna saldıracağız. Şuradan direkt gireceğim ben. bir, iki, üç. Tamamdır. Şuradan yolla abi büyücülerin hepsini tek tek. Gayet güzel. bir, iki. Şuraya da bir tane daha yolla abi. üç. Tamamdır. Hızlı bir şekilde orayı yıkacaklardır. Gayet güzel. Her yerde delik açtılar. Şimdi şuradan Barbar Kralı da yolla abi. Hızlı bir şekilde içeriği yönlendirsin, yönlensinler daha doğrusu. Şuradan temizle, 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 temizle. Gayet güzel. Rakibin Barbar Kralı'nı hızlı bir şekilde yok ettik. Şuradan bir öfke büyüsü efsane olacaktır. Şuraya bir öfke büyüsü daha yine efsane olacaktır. Şuraya bir şifa büyüsü güzel olabilir. Şuraya bir şifa büyüsü. Temizinden abi güzel güzel. Hemen şuraya bir dondurma büyüsü efsane olur. Hızlı bir şekilde X ayını donduralım abi. Gayet güzel. Orayı yıktılar. on numara içeri doğru girsinler. Barbar Kral'ın özelliğini de kullandık abi. on numara giriyoruz şu an. <clears throat> Ses gidiyor. Ses gidiyor. Vallahi gitmesin ses. Şuradan zehir büyüsünü de at yolla abi. Yolla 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 kraliçenin üstüne. Hop güzel, iyi bir ganimet de aldık. Yani yaklaşık bir beş yüz bin ganimet aldık, onu biliyorum. Hop şuradaki abi şunu da al. Güzel. Son anda klan kalesini yıktılar. on numara girdik. Şimdi bakalım yüzde altmış iki oldu. Neyse savaşı bitir diyelim. <clears throat> Abi sesim gidiyor. Ya, beş yüz bine yakın bir ganimet aldık arkadaşlar. Temiz, temiz bir saldırı oldu. Hemen şuraya bir temizleyelim. Şuraları bir temizleyelim. Güzel, dört dakika sonra hatta aynen bir saldırı da yapacağız. Sonra buradaki arkadaşlar kışlamızda basacağız en sonunda. Hadi bakalım, son bir saldırı kaldı. Onda ejder saldırısı yapacağım. Arkadaşlar uzunca bir köy araması sonucunda ancak bu kadar böyle bol ganimetli bir köy bulabildim. Çünkü çıkmıyor, ganimet çıkmıyor bu saatlerde. En iyisi akşam saldırmak olacak. Biz de dedik ki bekletmeden saldıralım. Şuradan yolla abi yıldırım depremlerimizi ve şuradan barbar kralı yolla, temizlesinler şurayı. Şuradan ejderleri yolla abi, yolla yolla yolla. Çok fa- fazla vakit kaybetmeden yollayalım. Buradan geri kalanları da yolla. Şimdi içeri doğru yönelsinler. Şuradan bir hız büyüsü atacağım. Barbar Kral'ın özelliğini kullanmak istiyorum abi. Hızlı bir şekilde temizlesinler içeriği. Hop tamamdır. İçeriye doğru yönelin. Şuraya bir hız büyüsü atacağım. Hızlı bir şekilde balonlar etrafı da temizlesinler. Gayet güzel. Hadi bir vuruş daha. Hadi be, bir vuruş daha yapsaydın efsane olacaktı. Şimdi şuraya bir öfke büyüsü. İçeriye doğru yönelmişken bir öfke büyüsüyle güzel bir... Hadi bir lan içeri alın. İçeri alın, içeri alın, içeri alın. Gayet güzel. Şu an bir kişi de bizi izliyor. Ona da selamlar olsun. Merkez binayı da aldık. Gayet güzel. Şu an balonlar önden güzelce temizliyor. Arkadan da ejderler. Geri kalan envanterler, altın deposudur, altın toplayıcıları gibi vesaire ıvır zıvırları toparlıyorlar. Başka da bir şey kalmadı. Hemen klan kalesini alsınlar. Zaten bir depo kaldı. Neredeyse dört yüz bine yakın bir ganimet aldık. Yani üç yüz doksan bine ya da dört yüz bine yakın bir ganimet aldık. Hemen bu depoyu da al abi güzelinden on numara. Şuradaki depoyu alır mıyız ya? Merak ediyorum da. Sanmıyorum alacağımızı. Burnum tıkanmış arkadaşlar. Ciddi anlamda felaket şekilde hastayım. Bir türlü iyileşemedim. Artık şu yaz gelsin ya. Ciddi anlamda şu yaz gelsin artık. Hop tamamdır. Orayı da aldılar. yüzde yetmiş üç. Güzel güzel yüzde. Hemen temizleyin. Neyse tamamdır tamam. Alamadık. En fazla alır mısın orayı? Yok. Oradaki şeyi alamayacak. Hava soğumasını alamayacak büyük ihtimal. Aynen iptal edelim.
Ve geri dönelim. Ne kadar ganimet aldık hiç bakmadım bile lan. E, güzel güzel dört yüz bin aldık. Bir de yıldız bonusumuz da var arkadaşlar. Onu da toparla. Hop tamamdır. Yaklaşık dört nokta iki, dört nokta dört milyon altınımız oldu. iki nokta dokuz milyon da iksirimiz. Gayet güzel. Şimdi buradan şuraya da bir bas abi. Şuraya da bir bas. Hop tamamdır. Güzel. Şu an tüm kışlalar hazırda arkadaşlar. Bekliyor bakın. Tüm kışlalar bitmiş vaziyette. Bir de şuradan bir istek yolla abi. Bir dakika, bir istek yolla. Tamamdır, geldim arkadaşlar. Ancak büyüler yok nedense. Büyüleri halledememişiz. Şuradan iki, iki öfke, bir şifa, bir de zehir büyüsü. Büyüleri halledememişiz nedense. Neyse tamamdır. Bir de büyüsüz saldırmak istiyorum ya, merak ettim. Büyüsüz bir, bir, bir iki köy arayalım bakalım. Böyle orta dereceli bir ganimetli köy çıksın. Ona saldırmak istiyorum. Abi büyüsüz de olmaz ki. Ya da şuradaki goblin köylerine mi saldırsam? Bilemedim. Ya da bırak ya, şuradan ver yirmi sekiz taşı, büyüsüz olur mu ya? Allah aşkına. Hemen rakip arasın bakalım. Güzel ganimetli bir köy çıksın. Böyle birkaç arama yapalım. Ondan sonra bir de kara iksirli, sadece kara iksirli askerlerle. Aha da beş yüz bin. Abi al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Direkt şuradan bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şuradan yolla abi birer tane büyücü niyetine. Şuradan bunları da yolla. Şuradan duvar. Aa, duvar yıkıcılar yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir zehir büyüsü atacağım da. Şuraya da zehir büyüsünü yolla abi. Zehir büyüsünü yolla. Hop tamamdır. Şuradan atıcıları yolla abi. Atıcıları yolla. Şuradan atıcı diyorum ya. Binicileri yolladık. Tamamdır. İçeri doğru yönelsinler. Şuraya bir öfke büyüsü daha atmak istiyorum. Ancak şifa büyüsünü şuraya atacağım. Şifa büyüsünü şuraya at. Gayet güzel. Aa, ben şifa büyüsünü şeyin üstüne atacaktım ya. Karıştı ortalık bir an. Neyse sağlık olsun abi. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Şifa büyüsünü ben şuradaki atıcıların üstüne atacaktım. Abi bayağı zormuş ya sadece kara iksirli askerlerine saldırı yapmak vesaire. Öyle göründüğü gibi kolay değilmiş. Bir an her şeyin şeyini kaybettim. E, kontrolünü kaybettim. Şuraya bir dondurma büyüsü güzel olur. Dondurma büyüsünü attık. Gerçi gerek kalmadı zaten. Pek de bir şey kalmadı etrafta. Abi burun çok fena akıyor ya. Neyse bu son saldırımız zaten. Bir yüzde elliyi tamamlar mıyız? yüzde elli tamamlarsak güzel olacak. Hadi bakayım yüzde elli, yüzde elli, yüzde kırk yedi. Tamamdır. yüzde kırk sekiz. elliyi de buradan tamamlayacağız. Hop tamamdır. elli. iki yıldız da geldi buradan. Yaklaşık bir üç yüz bin de ganimet aldık. Güzel. Hemen şurayı da <laughs> dolduralım abi. Tamamdır. Şu orduyla mecbur birkaç savaş yapacağız. Şunu da kaldır. on numara beş yıldız. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarz içerikler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.